Boyundan büyük sesi olan vidyocudan bir kez daha merhaba arkadaşlar. Yeni bir video ile tekrar karşınızdayım. Ne zamandır video çekmiyordum, bayağı istek geldi. İşte video çek, yeni seriler bekliyoruz vesaire vesaire. Ben de hani sınavlarım vardı, onun gibi şeyler oldu, hani aksilikler oldu. Çekemedim, zamanım olmadı. Birkaç yerde sordum, soruşturdum. Bu Unfair Mario'yu tavsiye ettiler, çekeyim dedim. Bildiğim kadarıyla bayağı bir sinir oyun. Birkaç kez oynamayı denedim ki oynayamadım. Şimdi sizlerle beraber oynayacağım. Fakat bu oyunun sesi beni bayağı sinir etti. Neyse, oyuna geçiyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bayağı bir seviye var. Mesela 5-10 seviye var. Belki seri olacak umarım. Birinci bölümden başlayalım. Evet, başladık. Evet, normal ok tuşlarıyla. Al işte. Evet, gördüğünüz gibi daha 6 kez öldüm. Evet, buna basmayacakmışız. Onu öğrendik. Evet, onu atlamayacağız beyler. Atlama. Ama olmaz ki böyle. Hop. Hop. Lan. Abi bak. Bu oyun böyle sürer. <clears throat> Yeni bir fail'la daha karşınızdayım diyordum. Yine düştüm. Düşme, düşme. Düşme, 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 düşme. Aa. Yapma abi. Yapma, yapma. Yapma ya. Bak çok zıplasana ya. Ya. Abi ben nasıl, ne yapacağım şimdi ya? Bunlar nereye zıplayacaklar? Evet. Evet. Gitme. Ya. Olmaz. Zıpla. Zıpla ya, zıpla zıpla. Korkma, zıpla. Ah. Evet, gördüğünüz gibi salak, saçma. <laughs> Bir o kadar da sinir bozucu. Ya abi ben sürekli niye buraya atlayıp duruyorum ya? Evet. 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 Checkpoint. Çok mutlu oldum. Ya konuşmak bile hani. Lan. Yuh. Karşıdaki şu gelen şeye bakayım dedim. Ya. Evet, ondan ok çıktığını gördük. Evet, gördüğünüz gibi. Atla şuraya. Şuraya atla. Evet. Çık. Lan. Ya çıksana, çıksana ya. Geç.
Evet. Hop. O ah be. Abi nasıl bir oyun bu? Ya. Abi sinirlenmeyeceğim. Bu arada mesela nasıl yapabiliriz? Yani şu an 2 bölüm çekerim. Lan düşme düşme. 2 bölüm çekebilirim mesela, hani geçebilirsem. Ya geç, gerçi zaten 3 dakika oldu şu anda. Geçebilirsem 2 bölüm oynarım. Sonra tekrar diğer bölümlerle devam ederiz. Ya abi yapma ya. <laughs> Ya. Hadi bak, hadi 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 hocam, hadi hadi. Ya. Klavyeyi kıracağım, klavyeyi bak. Mario adam gibi oyna, adam gibi. Hop. Dikkat et. Yapma. Bak atla, hop, çok güzel çok güzel çok güzel. Atla. Hop vur kafana, evet. Atla. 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 Evet, kazandım. Sizin gibi bulutlarım ben var ya. Şu çirkinliklere bakın ya. Watch out. Sıçayım. <laughs> Ya. Yapma ne olursun. Ya. Hop. Kandırdı. Ut. Ut. Abi. Öt yapma. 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 Yap. Yap. Ya ya. Hop atla. Dur. Atla. Hop. Hop hop dikkat. Hıt. Bunun üstüne. Aha, aha, aha. Abi yapmayın ya. Atla. Bir daha. Hop tamam. Hop. Hop. Dur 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 dur. Hıt. Bunun altından geç. Ne yapacağız? Hop. Hop. Dikkat et. Sen ne yapıyorsun lan? Tipe bak. Isırmaz değil mi bizi? Alo. Çok sinirlendim şu anda. Zıpla. Hayır. Ya. Lan lan. Ya abi ya. Zıplamak istediğimizde de zıplamaz. Pezevenge bak. Zıplama. Ya. Mario. 40 yapar. Mario 40 yapar. Gitme. Abi nasıl bir oyun ya bu, ben ne? Ya. Abi niye bu oyunu oynuyorum ki ben ya? <laughs> Ya. Zıpla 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 zıpla. Abi gerçekten sinir hastası edecek bu oyun. Yürü, düz yürü, evet. Zıpla, zıpla, hop. Hoppa, evet. Hop. Ya abi ya, abi ya. Vallahi kıracağım bir tarafları ha. Çok sinirlendim şu anda.
Mario sen bizim küçüklüğümüzde böyle miydin? Ha? He Mario? Daha iyiydin sen ya. Bir şey oldu sana böyle, gittikçe değiştin. Hayır. Abi şey diye atladım ya direkt. Ya. Abi. Tamam. Ya yeter lan. Bak bak bak, sakin ol, sakin ol, sakin. Şşş, geçecek, geçecek her şey. Her şey geçecek Mario. Tamam. Abi bir prensese kavuşsun diye var ya. Adam ne hallere geldi ya. 48 kere öldü. Anladık, yokluk ya. <laughs> Abi ya. Bu arada gençler, arkadaşlar ya da neyse artık, facecam çekecektim. Müsait değil aslında. Ortam bir şey olmadığı için. Yani doğru, müsait kelimesi uygun aslında. Ortam müsait olmadığı için hayır. Ortam müsait olmadığı için çekemedim. Başka bir zaman belki ikinci bölümde çekerim. Ya abi ikinci kez düştüm ya aynı şeye. Alo. Kamikaze. Hadi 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 hadi. Evet. Orayı öğrendik. Dur. Burada durma, burada durma, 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 durma. Hayır. Ya abi nasıl bir oyun ya? Oynamıyorum ya valla. Ya. Abi ya oha. Dayan. Şşt. Şşt, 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 şşt. Abi ben nasıl geçeceğim orayı ya? Nasıl geçeceğim ya? Nasıl geçeceğim ya? Ya. Bak atla hop dur. Ma. Durma. Abi. Abi yapma Mario, yapma yapma. Sakin ol. Şşt. Abi kaç dakikadır burayı deniyorum ya. Sinir hastası oldum. Dur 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 dur. Hayır. Bak önce buraya atla, tamam. Şşt, sakin ol, sakin ol. Böyle cool atla. Evet. Abi umarım şu tepede şey yoktur. Kazık. <gasps> Abi yapmayın ya. Abi ben bu oyunu yapanın ne olur. Hayır, hayır, hayır. Beyler <laughs> 73, 72 pardon. Al 73 al. Al Mario al. Al benimkini al sen, benimkini al. Dur. Ya abi ben bir daha bu tarz oyunlar oynamayacağım valla. <laughs> Gerçekten hani Sinirlenmiyorum ya. Çok sakinim şu anda. Ah. Ne sinirleneceğim? Ne sinirleneceğim ya? Ne sinirleneceğim? Şu an o kadar sakinim ki dünyanın en sakin insanı benim. Benim. Evet. Evet. Evet Mario. Evet Mario. Evet. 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 Ya hayır. Evet. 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 Abi ya yeter ya, yeter. Orayı niye koydunuz bunu ya? Yürü Mario. Yürü, sıcak bastım. Hop. Aferin oğluma. Hadi. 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 Hadi lan, hadi hadi hadi. Düşme. Düşme. Atla. Abi bak demin yoktu orada, bak hile yapıyorsunuz. Hile yapmayın. Aa, yapma. Hop. Şuraya gel. Evet, hop. Düştüm, düştüm. Hop. Hadi. İşte bu be. Evet. Tamamdır beyler. <laughs> Bu bölümde bu kadar. Çıkabiliyor muyuz? Evet, çıkamıyoruz. Bir bölümümüzün daha sonuna geldik. Artık ne kadar verimli oldu, ne kadar verimli olmadı, beğenilerden bakacağız. Umarım beğenmişsinizdir videomu. Beğendiyseniz like etmeyi unutmayın. Bizi arkadaşlarınıza paylaşın. Facebook'ta, diğer sosyal ağlarda paylaşırsanız seviniriz. Sevinirim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bu bölümün devamı gelecek umarım beğenilere göre. Daha sonra görüşmek üzere arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.